Merhaba, Girit Mübadil Mutfağı'nın güzel bir yemeğiyle, çok sevilen, tercih edilen bir yemeğiyle bugün beraberiz. Kabak yemeği yapacağız. Fırında, üzerinde biraz şöyle kaşar peyniri olacak falan, daha katkılar var tabii ki. Bakalım ne malzemeler kullanacağız. Şimdi 1 kilo kabağımız var. 3 tane iri, olgun, güzel domates. 250 gram civarı Bergama tulumu bu. İzmir tulumu da olabilir. Mihaliç peyniri de olabilir. Ama muhakkak Mihaliç peyniri tuluma benzer. Bazı bölgelerde tulum bulunmuyor diye arkadaşlar yorum atıyorlar. Ama kaşar peyniri lütfen tercih etmeyelim. Eski kaşar dahi olsa bu tulumun verdiği lezzeti asla vermeyecektir. 3 diş sarımsak kullanacağım. İhtiyaca göre tabii ki tuz. Şurada 40-50 tane kadar yaklaşık tane karabiber var ve zeytinyağımız. Şimdi öncelikle ne yapalım? Kabakları doğrayalım. Kabağın iki ucunu aldıktan sonra şöyle dörde bölüyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben Girit kabağı aradım. Girit kabağı olsaydı çok daha iyi olurdu. Bulamadım. Yani pazarda bulamadım. Şansıma çok vardı fakat çok iriydiler. Onlar da işimize gelmez. Siz bulursanız lütfen dışı koyu yeşil olan, onun adı Girit kabağıdır. Bu yemeği onunla yapmayı tercih edin. Bütün kabakları bu şekilde önce böleceğiz. Kabakları gördüğümüz şekilde böldüm. Kenarda birkaç dakika bekleyecek. Şimdi domatesin kabuğunu muhakkak alıyoruz. Aldıktan sonra da bunları doğrayacağım. İlk önce hepsinin kabuğunu bu şekilde ayıklayacağız. 3 tane domatesin kabuğunu soyduk, hazır. Bu arada fırınımızı 180 dereceye ayarladım. Bir kenarda o ısınıyor. Biraz sonra çünkü fırında pişirmeye devam edeceğiz. Evet, şimdi Domatesleri çok da iri olmadan mesela şöyle göstermeye çalışayım. Küp şeklinde doğruyoruz. Henüz tarla domatesi yok ortada. Dolayısıyla böyle bir domatesle yapmak durumunda kaldım. Evet, 3 domates bu şekilde doğranacak. Doğrama işlemleri tamamlandı. Artık pişirme işlemine geçebiliriz. Ocağın altını yakıyorum. Toplam 100 mililitre kadar yine zeytinyağı kullanacağız. Bunun yaklaşık yarısını koyuyorum şu an. Çünkü kabağı biraz soteleyeceğiz diyeyim yağda. Yağımız ısınsın. Ondan sonra kabakları içine ekleyeceğim. Yağ yeteri kadar ısındı. Kabakları ekliyorum. Bu arada tulum peynirini rendeledim. Buzdolabına kaldırdım. O da sırası geldiğinde kullanılacak. Şimdi zaman içinde piştikçe bunlar hafif oturacaklar. Pişirmeye bu şekilde, daha doğrusu yağda biraz kızartmaya diyeyim, devam edecek. Kabakların rengi hafifçe döndü. Çok da fazla pişirirsek bu sefer domatesler çiğ kalacak, kabaklar pişecek. Şöyle hafif yağda öldürdük. Diriliğini aldık. Şimdi domatesi ekliyorum. Ardından sarımsaklar devreye giriyor. Biraz iri doğranmış sarımsaklar. Tane karabiberler. Ve biraz da tuz ekliyorum. Tuz isteğe kalmış. Elim yaşlı artık, tuzla ıslandı. Çok da fazla tuz zarar biliyoruz. Şimdi altını kısıyorum. Kapağını kapatacağım. Kontrol edeceğiz. Domates tabii ki kabak ve domates suyunu salacak. Sanıyorum bu su pişmesi için yeterli. Eğer eksik gelirse biraz su ilavesi yapacağım. Yemeğimizi bir kontrol edelim.
Hiç su eklemedim. Bu kabağın ve domatesin kendi saldığı su. Gayet de yeterli geldi. Biraz daha pişsin. Ondan sonra fırına atacağım. Fırında bir suyunu güzelce çektireceğiz. Sonra da tulum peyniriyle bunu zenginleştireceğiz, lezzetlendireceğiz. Evet, biraz daha pişmesi lazım. Yemeğimizi kontrol edelim. Kabaklar tamam. Domatesler zaten tamam. Suyu da yerinde. Şimdi altını kapatıyorum. Yolculuğuna fırında devam edecek. Orada kapaksız alt üst 180 derecede yavaş yavaş suyunu salacak. Ondan sonra da diğer işlemi yerine getireceğiz. Suyunu salacak dedim ama ters söyledim. Tabii ki suyunu çekecek. Kapatıyorum. Yavaş yavaş alt üst 180 derece pişecek. Kontrol edelim. Evet, bakın. Yemek oturdu. Yani sebze çöktü, domatesler tamam, suyunu da çekmiş. Biraz da suyu içinde kalsın. Fazla suyunu çektirdik. Bence tamamdır. Şimdi tulum peyniriyle buluşturacağız. Bakın, fazla suyunu çekti. Bu su gayet normal. Şimdi Bergama tulumuyla yemeğin üzerini kaplıyorum. Ardından tekrar fırına girecek. Yemeğimiz fırına girdi. Grill'e alıyorum. Üstten, yani grill'i hepimiz biliyoruz. Şöyle 200 derece grillde peynir eriyecek, kızaracak. Ondan sonra yemeğimiz sunuma hazır hale gelecek. Evet, netice bu. Üstten bakıldığında sanki pizza. Ama yani müthiş kokuyor. O peynirin verdiği tabii koku muhteşem. Şimdi şöyle yine servis tabağımıza servis yapmaya çalışayım. Bir parça daha alabiliriz.
Evet. Bu yemekte ben zeytinyağının, çiğ zeytinyağının rahiyasını hep hissetmek istemişimdir. Dolayısıyla bir miktar zeytinyağı kullanmıştım. Hatta bakın suyu ne kadar az yağlı. Kalanını da servis sırasında tabaklarımıza şöyle o çiğ zeytinyağını gezdirerek artık ne diyeyim, yiyeceğiz, öyle diyeyim. Evet değerli dostlarım, fırında kabak, üzerinde tulum peyniri, içinde işte biraz önce eklediğim tüm malzemelerle gayet hafif, güzel bir yaz yemeği. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.